Eğer bir zilyetlik saldırı altında ise yahut sevgili dostlar, kötü şeyler tabii ama zilyetliğiniz gasp edildiyse, yani aranızdaki ilişki, fiziki bağ koparıldıysa, tüm bu durumlar karşısında bir takım koruma yöntemlerinden faydalanabiliyorsunuz. Yani hukuk yine sizlerin yanında ve zilyetliğinizi korumanın türlü yöntemlerini şimdi dersimizde konuşmuş olacağız. Zilyetliğin korunmasına dair sadece medeni hukuk kapsamında olan düzenlemeleri konuşacağız. Harici bir koruma yöntemi daha var. Onu bir sonraki dersimizin giriş bölümünde size göstereceğim ama öncelikle sadece medeni kanun kapsamında zilyetliğin hangi durumlarda korunacağını gelin birlikte konuşalım. Hazırsanız başlıyoruz. Selamlarımızı, sevgilerimizi ilettik. Gayet enerjik bir şekilde aşağı indik ve korumadan kastımızın ne olduğuyla bir başlayalım. Burada mesele zilyedin kendisini korumaktır. Yani zilyedin aslında o zilyetlik ilişkisi olan eşya ile olan o bağlantısı gereğince zilyedin kendisini korumak bizim için esastır burada. Tamam? Daha düzgün yapalım. Evet. Bilindiği üzere zilyetlik bir hakka dayanabilir. Evet. Ya da dayanmayabilir. Bunu söylemiştim. Yani mesela bir şey üzerindeki zilyetliğiniz örneğin tesisen zilyetlik kapsamında bir zilyetlik yaratılarak bir hakka dayanabilir. Örneğin bir kira sözleşmesine dayanabilir. Bir ödünç sözleşmesine dayanabilir. Bunda problem yok. Ama bazen de zilyetlik hakka dayanmayabilir. Mesela siz bu noktada tabii ki de bir zilyetliği gasp etmiş, bulmuş, çalmış. Bu gibi yöntemler söz konusu olduğu zaman elinizde bulunan zilyetlikle aranızdaki ilişki ve e, onunla olan o fiziki bağ görüldüğü gibi herhangi bir hakka dayalı değil. Yani buna biz haksız zilyetlik diyoruz hatırlarsanız. Fakat haklı ya da haksız olmanız, malik sıfatıyla zilyet olmanız gerçeğini değiştirmez. Bunu da söylemiştik hatırlarsanız. Peki bu durumda bir hakkın korunması ile ilgilenmeyeceğiz. Yani bizim burada şu an size anlatacağımız yerde hakkın korunması ile ilgilenecek bir düzen, durumda değiliz. Biz zilyetliğin korunması ile ilgileneceğiz. Çünkü zilyetlik tam da burada bahsetmiş olduğum gibi hakka dayalı da elde edilmiş olabilir, haksız da elde edilmiş olabilir. Biz burada sadece fiili durumu koruyacağız, tamam? Yani şu an anlattığımız mevzu içerisinde konuşacaklarımız sadece fiili durumun korunmasından ibaret olacak. Peki burada tek durumumuz mevcut zilyetlik halini korumak olacak diye özellikle zaten vurgulamış. Zilyetliği insan eliyle gasp edilen hırsızmış, önemli değil. Davalarını açabilir, güç kullanabilir. Nasıl yani hocam? Bir dakika, yukarıda söyledim. Dedim ki yani sonuç olarak o zilyetliğin bir hakka dayalı olmasına gerek yok. Dolayısıyla zilyetliğin gasp edilerek elinde tutan o zilyet, haksız zilyet. O haksız zilyetten asıl hak sahibinin bundan örneğin on gün sonra onu gördüğü yerde tartaklayıp elinden o şeyi al- alması halinde Artık asıl hak sahibi olan maliğin hırsızın elinden almış olduğu bu şey üzerinde zilyetliği gasp ettiğine dikkat etmeniz gerekir diyor. O yüzden zilyetliği insan eliyle gasp edilen hırsızmış, önemli değil. Davalarını açabilir, güç kullanabilir. Yani o insan de malik olsun örneğinde. Yani malik gelmiş hırsızdan zilyetliği gasp etmiş. Hırsız maliğe karşı davayı açabiliyor. Hatta o esnada güç kullanarak zilyetliğini de koruyabiliyor. Kuvvet kullanma şimdi anlatacağım. Anlaştık mı? Dolayısıyla zilyetliği korumanın bu tip yöntemleri bulunmakta. Bunu kaçırmıyoruz. İlk olarak bunu bir e, oturtalım. Çünkü kafa karıştırıcı hissettirebiliyor. Nasıl olabilir? Yahu hırsız da mı? Evet, hırsız da arkadaşlar. Onun da bu davayı ikame etmesinde bir problem yok. Şimdi özel şeyler de var. Mesela hani tamam gasptan, saldırıdan bahsedeceğiz. Özellikle zilyetlik nasıl saldırı altında olur? Zilyetlik nasıl işte gasp altında olur? Bunların örneklerini vereceğim size. Diyor ki zilyet her türlü gasp veya saldırıyı kuvvet kullanarak def edebilir. Şimdi aradaki farkı konuşalım. Bir şeyin gasp edilmesi demek sevgili arkadaşlar, sizin o şeyle aranızdaki ilişkinin koparılması demek. Yani aslında zilyet ile zilyet ile eşya arasında eşya arasında fiili bağ, fiili bağ tamamen koparılmış oluyor burada gaspta. Yani alıp götürüyor eşyayı. Tamam. Peki saldırıda ne oluyor? Saldırı aslında bir tecavüz arkadaşlar. E şimdi bu tecavüzün nasıl olması gerekiyor? Sizin zilyetliğiniz eşya, yani eşyalarınızdaki fiili bağ kopmuyor burada. Aksine aksin sizin eşyayla olan fiili bağınız, bağınızı kullanımını zorlaştırıyorlar. Dolayısıyla burada zilyetliğin kullanımı zora sokulmaktadır. Zilyetliğin kullanımı zora sokulmakta. Bak. İfade biçimini sakın atlamayın. Tamam. Şimdi mesela bunu nasıl örnekler veririz? Örneğin burada arazinize gelir. Arazinize bir tane böyle bir araç koyar. Ağır bir araç koyar arazinize kişi. Bakın arazinizi siz gene kullanabiliyorsunuz. Arazi gene sizin. Sizden koparılmış bir durum da yok. Hala buralarda hareket edebilirsiniz ama hareket edemediğiniz şöyle bir taralı alan var. Şimdi siz işte burada görüldüğü gibi zilyetliğinize bir tecavüz olmakta. Bunu bir saldırı olarak görmeniz lazım. Ama gaspta örneğin diyelim ki kaleminiz var. Kaleminizi çalıp götürdüler. Artık o kalemle aranızdaki fiili bağ tamamen kopardılar. Peki hocam taşınmazlarda gasp olur mu? Olur. Örneğin bir evin içerisine konuşlanan yirmi kişi evin anahtarını değiştirerek sizi eve almıyorlarsa onu gasp etmiş olurlar gibi. Yani dolayısıyla mesele burada nedir? Kullanımın sona mı erdirildiği yoksa kullanıma devam edip zora mı sokulduğu? Yani bu temel ayrıma göre bakarsanız gasp ve saldırı arasındaki temel ilişkiyi ve bağlantıyı da kurmuş olursunuz. Şimdi ne diyor burada? Mevcut bir saldırının varlığına istinaden zilyet. Bakın mevcut bir saldırının varlığına istinaden zilyet. Demek ki şu an bir saldırı var.
Rızası dışında kendisinden alınan şeyi taşınmazlarda el koyanı kovarak, mesela bu adamı buradan kovarak, kardeşim al arabanı git diye kovarak, taşınırlarda ise eylem sırasında veya kaçarken yakalananın elinden alarak zilyetliğini koruyabilir. Bir nevi aslına bakarsanız bu zilyetliğin korunması hususunda o anda devam eden hali hazırda gördüğünüz bir tecavüzün, bir gaspın bertarafını nasıl yaparsınız? Bunu anlatıyor. Tabii biz bunu kuvvet kullanma metodolojisine alıyoruz bu noktada. Bir de bunun dava boyutu var, onu birazdan göstereceğim. O zaman ilk incele, yani daha doğrusu ilgileneceğimiz şey bizim burada anlaşılan kuvvet kullanma üzerinden gideceğiz belli ki. Şimdi mesela böyle ilginç istisnalar var. Ben bir tane maddeyi aldım. yedi yüz elli bir aldım Medeni Kanun'dan. Diyor ki yetkili makamlar tarafından bitki örtüsünü korumak amacıyla yasaklanmadıkça herkes başkasının orman ve merasına girebilir ve oralarda yetişen yabani meyve, mantar ve benzeri şeyleri yerel adetlerin izin verdiği ölçüde toplayıp alabilir. Tabi burada neyi görüyorsunuz aslında? İşte sonuç olarak doğanın içerisinde o doğaya ait arazilerin, maliklerinin mülkiyetine asla girilmez diye bir kaide olmadığını, yasanın görüldüğü gibi orman ve meralara girme hususunda bazı şartlarda buna cevaz verdiğini, ee, özellikle bitki örtüsünü korumak için özel bir yasağa girmediği sürece herkesin bir başkasının orman ve merasına girebileceğini, dikkat edin yalnız buraya. Yani ekili biçili tarla şeklindeki arazilerden ziyade e, orman ve mera. Yani burada zaten genel olarak hani boşta duran ve yabani işte mantarların yetiştiği, yabani meyvelerin yetiştiği, özel olarak mesela meyvecilik tarla olsaydı olmazdı. O olmaz. Ama bu şekilde kendiliğinden gelişmiş bu işte erik ağaçları var mesela. Hiç bir, iki tane erik ağacı var ama yabani olarak gelişmiş. Upuzun bir mera boş duruyor. Buralara girebilirsiniz ki zaten bunu da yapıyoruz. Ama en azından yasak olmadığını görüyoruz. Fakat tekrar söylüyorum. Hani kişinin böyle evinin bahçesinin içerisinde ya da tarlasının içerisinde sıralı bir şekilde bu işi yaparak e, bundan bir gelir elde ederek e, devam ettirmiş olduğu tarım faaliyetlerinde öyle hani göz hakkı ayrı bir şey. O hukuku ilgilendirmiyor ama en nihayetinde buralara öyle ya, serbestçe giremiyorsunuz. Peki konuya dönecek olursak bize neyi anlatıyor bu? Yani burada normalde aslında biliyorsunuz ki bir saldırı bu. Ama bu saldırıya Medeni Kanun yedi yüz elli birde izin vermiş. O yüzden de yerel adetlerin izin verdiği ölçüde, ölçüde koymuş hatta. Abartmayın diyor. Yani göz hakkı dediğimiz kavram aslında biraz daha şurası. <laughs> Yani orada iki tane çuvalı doldur eriği götür. O olmaz artık yani. Yani burada bir tane torba vardır yanında, açarsın. Öyle bir doldurursun, bir yarım kilo, bir kilo alır götürürsün. Çünkü belli ki onu yiyeceksin sen. Göz hakkını biraz buraya yaklaştırabilirsiniz hukuken. Ama mantığını anladığınızı düşünüyorum. O yüzden hani başka maddeler var mı? Başka hükümler de var tabii de. Burada görün bunu. Yani bazen yasanın da böyle saldırıya, saldırıya cevaz vermek denmez buna da. Onun saldırı olmaktan çıkardığı haller demek belki daha doğru olur. Hani o koygunluk nedenleri diyoruz ya. Şöyle devam ettik ve bakın şimdi ne diyor? Diyelim ki malını asli zilyedi, malını rehin verdi. Ve asli zilyet gelip rehn alandan zorla malını geri almaya çalışıyor.
Şimdi yani ne demek bu? Ben asli zilyedim. O şeyin değilim. Hatta mülkiyetten başlayalım, aklınızda kalsın. Ben maliyim ya, o şeyin sahibiyim. İşte birine borcum var. Borcumu gidermek için malımı ona rehin verdim diyelim. Ve asli zilyet gelip rehn alandan zorla malını geri aldım. Sonra gittim. Daha borcumu falan ödemeden o malı zorla geri almaya çalışıyorum. Mesela masasının üzerinde almaya çalışıyorum onu geri. Tabii rehn alan eşyayı geri vermiyor. Tuttu o da bir yandan bırakmıyor. Ama rehin veren malı sert bir şekilde çekiyor. Aldı alacak. Bu durumda diyor rehin hakkı sahibinin kuvvet kullanma hakkı var mıdır? Arkadaşlar olmaz mı hiç? Olmaz mı hiç? Değil mi? Bak özellikle söylüyorum. Olmaz mı hiç? Meselemiz bu. Yani birinin feri zilyet olması, birinin asli zilyet olması, birinin doğrudan dolaylı olması meselesi değil. O an kim zilyetse, ki yukarıda da söyledim, haksız bir zilyet de olabilir. O şeyi korumak için kuvvet kullanma metotlarından yararlanabilir. Pek tabii arkadaşlar, pek tabii demişim zaten. Burada hak sahipliği kavramları ile ilgilenmiyoruz. Dolayısıyla zilyedin her zaman o eşyayı elinde tutma hakkı bulunuyor. İşte bu örnekte dolayısıyla zilyet rehin hakkı sahibi. Hatta bu noktada rehin sahibinin borç ödenmesine ve hakkı bitmesine rağmen o şeyin zilyedinin elinden zorla alınamayabileceği de ifade edilir. Yani şunu demeye çalışıyorum. Ben mesela asli zilyedim ya, rehin vermiştim, parasını ödedim. Gittim gene zorla alıyorum. Ya kardeşim niye zorla alıyorsun? Talep ettiğinde adam günü saatinde getirir zaten sana. Gene zorla alamazsın diyor yani. Anlatmaya çalıştığımız bu. Bu önemli bir şey. Çünkü bir güven, hani ben size aynı hakları anlatırken biraz daha bundan bahsettim ama hani bir güven unsuru vardı, açıklık vardı. Toplumdaki o kaotik yapıyı engellemek için. O güven ve açıklığı ne sağlıyordu taşınırlarda? Zilyetlik sağlıyordu değil mi arkadaşlar? O yüzden hani zilyetlik unsurunu, o fiili olguyu korumazsanız bunun sonucu olan mülkiyet karinelerini de koruyamazsınız. Toplumdaki düzen ve sürekliliği de koruyamazsınız. Bunlara halel gelir. O yüzden buradaki hani haklılık, haksızlık meselesinden ziyade kimin elinde bulunduğunun genel karinesine göre bakılıyor olaylar. Mesele bu burada. Tamam? Biraz toplum düzeninin korunması ve o güven ilkesinin aslında sürekliliğini sağlamak için zilyetliğin korunması yöntemin, yöntemlerine biraz başvuruyoruz biz. Ama dava ama kuvvet fark etmez. Burada dava hakkı devreye giriyor. Onu da birazdan yani şey, şey diyor, asıl alacaklıya diyor ki, asıl hak sahibine diyor ki, yani sen bu şeyi tamam geri almak istiyorsun, borcunu ödedin, gidip gene zorla alma. Ödemiyor mu, vermiyor mu? Şimdi o senin o haklarını bu sefer mülkiyet hakkı üzerinden giderek alabilirsin. Mesela istihkak davası açarak alabilirsin gibi. Mesela bu yöntemleri kullanabilirsin. Tamam. Lütfen bu tip benzer olaylı açıklamalarda videolardan izleme yapınız. Bu seriyi mesela böyle yapın arkadaşlar. Yani mesela buradan izliyorsanız, şey mesela notları alıyorsanız, çünkü notlar henüz şey değil, e, nihayetinde tamamlanacak ama e, izler incelerken bazen böyle örnek olaylı sorularda ben ekstra şeyler veriyorum anlatırken. O yüzden videodan izlemek çok daha mantıklı oluyor, bilginiz olsun.
dokuz yüz seksen bir iki son cümlede ne diyor? Ancak zilyet durumun haklı göstermediği derecede kuvvet kullanmaktan kaçınmak zorunda. Yani ne aranıyor? Orantı şartı aranıyor arkadaşlar. Yani burada önemlidir. Yani bu, yön, bu yönüyle e, yani meşru savunma değil tabii bu ama meşru savunmaya da göz kırpıyor. Hani oradaki orantıyı kuvvet kullanmaya da aktarmış oluyoruz. Onun içerisine de dahil kılmış oluyoruz. Unutmayalım. Tamam. Yani kuvvet kullanmadan zilyetler yararlanabiliyor. Şimdi mesela burada başka bir soru da şu. Zilyet yardımcıları kuvvet kullanmadan yararlanabilir mi? Mesela böyle bir soru soralım size. Hadi bakalım sizde de yorumlarda olsun bu. Yararlanıp yararlanmayacağını siz bana söylerseniz. Bir önceki derslerimizde ben size zilyet yardımcısının kim olduğunu söylemiştim. Düşünün, onun elindeyken örneğin oklavasını elinden almaya çalışan birini düşünün. O kuvvet kullanma, bu bahsettiğim yöntemlerden faydalanabilir mi? Hadi gelelim şimdi bir dava yoluyla korumaya. İkinci koruma yöntemimiz dava yoluyla koruma. Bakın şimdi ilk yaklaşık on iki on üç dakikalık bölümü kuvvet kullanma hususu üzerinden anlattık. Şimdi gelin bunun bir de dava yöntemleri var. Burada iki temel dava var arkadaşlar. İki temel davayı kavradıktan sonra özel başka hiçbir şey bilmenize gerek yok burada. Tamam. İki tane davayı kavrayın, bitsin. Şimdi şöyle başlayalım. Kural olarak diyor bir zilyetlik ya tamamen ortadan kaldırılmış. Neydi? Tamamen ortadan kaldırılmış yani gasp edilmiş. Gasp zilyetliğin tamamen ortadan kalkmasıydı. Güzel. Ee, kullanımı sona erdirmekti. Ya da zilyetliğin kullanımı zorlaştırılmış yani zilyetliğe tecavüz ediliyor, saldırılıyor olabilir. Hmm, şimdi. Her iki durumda da zilyetliğin korunması için dava açılabilir. Yukarıda kuvvet kullanma o anda olması gerekiyordu hatırlarsanız. Devam eden saldırıdan bahsetmiştik. Burada da hani daha çok bunu sonradan da açabiliyorsunuz. Demek ki sonradan aklınız gitmiyor. Yani o anda belki saldırganı durduramadınız, edemediniz. O anda işte tutamadınız ama sonrasında gene açabiliyorsunuz. Bunu söylemeye çalışıyor. Her iki durumda da zilyetliğin korunması için dava açılabilir. Genel olarak iki dava bulunuyor burada. Birincisi gasp edilenin geri alınmasına yarayan zilyetliğin iadesi. Tecavüzün refi, e, yedin iadesi daha çok o kullanılır. Şey, bu daha doğru bir ifade. E, İlk söylediğime istinaden. Çünkü orada yani def etmek anlamında da kullanılabilir. Müdahalenin men edilmesiyle de onu ilişkilendirebilirsiniz B bendiyle. Tecavüzün bertarafına dayanan müdahalenin men edilmesi, men'i müdahale davası gibi davalar açabiliyorsunuz arkadaşlar. İki tane dava var. Ya yedin iadesi, saldırının, şey, zilyetliğin iadesi ya da saldırının son verilmesi, müdahalenin men edilmesi davalarını ikame edebiliyorsunuz. Zaten iki durum olduğu için. Birinci durum gasp edilerek tamamen ortadan kaldırılma hali. İkinci durum zilyetliğin tecavüzle zorlaştırılma hali. Tecavüz ve zorlaştırılma yani saldırı halinde müdahaleyi men ediyorsunuz. Ee, o şeyin kullanımının ortadan kaldırıldığı gasp hallerinde bana o şeyi iade et diyorsunuz. Meselemiz bu. Şimdi gelin alt tarafta ben iki davayı da size Bir tablo üzerinden net bir şekilde göstereyim. Şimdi ilki davanın konusu. Zilyetliğin iadesi davası. Hangi durumda açıyorduk biz bunu? Gasp'ta. Yani kısaca gasp'ta yazabilirim de buradan da anlaşılsın. Gasp edilen zilyetliğin, gasp edilen zilyetliğin e, iadesinin talep edilmesidir. Gasp edilen zilyetliğin iadesinin talep edilmesi. Temel manası budur. Tamam. Davacı kim? Yani konu bu. Gasp edilenin iade edilmesi. Davayı kim açar? Önceki zilyet davacıdır. Çünkü zilyetliği koparıldığı için artık ona önceki zilyet demek mantıklıdır. Onun çünkü zilyetliğini kopardılar. Değil mi? Artık fiili bağlantısı koptu. Önceki zilyet açar. Genel olarak doğrudan zilyettir. Çok da mantıklı. Çünkü doğrudan zilyet fiziki bağın, fiili bağlantının hali hazırda devam ettiği zilyetliktir. O yüzden de genel olarak bu davayı açabilecek olan doğrudan zilyettir. Dolaylı zilyet davayı kazansa da şeyi doğrudan zilyete teslim eder. Bak bu da çok önemli bir şey. Mesela bu noktada dolaylı zilyet elinde bulundurmuyor ya. Ama diyelim ki üzerinde daha üstün bir hak karinesi var. Ya da doğrudan zilyet davayı açmıyor. Hani gasp edilmesine rağmen korkmuş, e, neden ona pusmuş, sinmiş, böyle bir korku oluşmuş. Uğraşmak istemiyor ve açmıyor, yüz yüze gelmek istemiyor, açmıyor. Dolaylı zilyet de açabiliyor böyle bir durumda davayı. Ama o şey kendisine geri verildi, yani daha doğrusu geri verilme noktasına gelmeyeyim. Davayı kazandığında dolaylı zilyet bunun doğrudan zilyete teslimi sağlanıyor arkadaşlar. Ha, meğer ki doğrudan zilyet burada kabul etmemiş olsun. Aman aman ben senin malını istemiyorum derse o zaman dolaylı zilyet de artık kalır. Zaten burada aralarındaki ilişki, o tesisen kurulu ilişki kopmuş olur. Mantığını anladınız mı söylediğim şeylerin? Tamam, anlamadığınız yerde zaten yazarsınız, yorum veririm yani alt tarafta. Davalı kim? Yani bu dava kime karşı açılıyor derseniz zilyetliği gasp eden yahut onun külli haleflerine karşı açılır. Burayı sakın unutmayın. Gasp eden kişiye ya da onun külli haleflerine. Zaten külli halefler mirasçının vefatı sonrası onun yerine geçtiği için otomatikman onlarla bu kişi aynı kişi gibidir. Yani bunlara aynı kişi gözüyle bakmanız lazım miras hukuku kapsamında. Külli halefler odur. Hani mirasın, eşyaların küllen intikal ettiği, topyekün intikal ettiği kişiler olarak geçer. O yüzden e, gasp eden ya da külli haleflerine karşı açılır. Cüzi haleflere bu dava ikame edilemez. İkama yazmışım. İkame edilemez, yani cüzi haleflerden kastımız aslında burada üçüncü kişi. Üçüncü kişilere bu dava açılamaz. Burada da kafa karışıklığı doğmasın diye biraz da böyle yapıyorlar. Üçüncü kişinin çünkü iyi niyetli olması olmaması meseleleri var. Bunu taşınır davasının meselesi yapıyorlar. Buranın meselesi yapmıyorlar. Tekrar söylüyorum. Taşınır davasına atıyorlar bu meseleyi. Tamam. İspat. Bu davada neyi ispat edeceğiz? Davacının haksızlığı önemli değildir. Bak, davacının haksızlığı önemli değildir. Önemli olan önceki zilyet olmasıdır. Şimdi sarartalım olayı. Önemli olan önceki zilyet olmasıdır. Şunu yazalım.
Dolayısıyla söylemiştim zaten, hırsızın da bu davayı açması mümkün olduğu için önemli olan onun önceki zilyet olması. Başta söylemiştim. Asli dolaylı zilyedin buradaki ispatı güvene ihanet olacaktır. Şimdi dedim ya yukarıda, hocam dolaylı zilyet bu davayı açabiliyor muydu? Açıyordu. Neden açmıştı bu davayı? Benim verdiğim örnekte doğrudan zilyet işte pusmuş, sinmiş, korkmuş, açmamış. Hadi geleyim ben açayım demiş. Şimdi bu aslilik üzerinden konuşursak direkt asli zilyet demeyelim de asli dolaylı zilyet burada bu davayı neye istinaden? Çünkü doğrudan zilyet olmadığı için önceki zilyet kavramını fiziki bağlantıya indirgeyemiyor asli dolaylı zilyet. E bu neye istinaden açacak? Bu da güve, güvene ihanet hususundan açacak ama bu güvene ihanet aslında biraz daha şu anlamda doğrudan zilyete karşı açma. Bak burada başka bir şey anlatıyor arkadaşlar yukarıdakinden. Şimdi yukarıda bu pustu etti açmadı, dolaylı zilyet gitti açtı. Sorun yok bunda. Bu gasp edene karşı açıldı. Bu sefer örneğin mesela tesisen zilyetlik yaratmış olduğum doğrudan zilyet, bu tesisen zilyetlik yaratmış olduğum kişinin bu eşyayı hor kullanması. Bana böyle arada işte ben sen bundan bana, bunu zaten benden asla alamayacaksın, göreceksin şeklinde ifadeleri kullanması halinde ben bunları ispatlamak şartı ile asli dolaylı olarak belli ki bu bana bunu geri vermeyecek şeklindeki güvene ihanetini ileri sürerek yine ona zilyetliğin iadesi davası açabilirim. Böyle çok ilginç bir istisna var. Bunu da bence gözden kaçırmayın. İsterseniz farklı bir renk üzerinden bunu şöyle masmavi, ne o? Mavi değilmiş. Pembe miymiş? Pes pembe yapalım. Evet. Hak düşürücü süre var. Buna göre e, süre saldırının ya da gasp edenin ve fiilin öğrenilmesinden başlar iki ay. Herhalde saldırının üzerinden bir yıl geçmekte düşer. Yani gaspın üzerinden bir yıl geçmekte düşüyor. Saldırı kelimesine takılmayın. Onun yerine gasp da diyebilirsiniz. Aşağıda da saldırı diyebilirsiniz. Fark etmiyor. Yani süre iki ay bir yıl. Hiç uzatmanıza gerek yok. Siz zaten bunun kavram olarak ne anlama geldiğini biliyorsunuz. Demek ki bu davaya karşı iki ay bir yıl. Peki hocam, dava esnasında ben davayı açan e, diyelim mesela hırsız olsa. Evet. Ben de davalıyım, asıl hak sahibiyim. Şey yapamaz mıyım yani, gidip böyle mahkeme esnasında eve gitsem, böyle bunun faturasını, fişini bulsam getirsem, aslında daha üstün bir hak karinesine sahip olduğumu ifade etsem olmuyor mu? Olmuyor. Bakın ne diyor? Gasp eden kimse o şey üzerinde üstün bir hakka sahip olduğunu iddia etse bile onu geri vermekle mükelleftir. Bu noktada sadece bir istisna koşuyor. Diyor ki eğer o anda ispat edebiliyorsanız daha üstün bir hak karinesine sahip olduğunuzu, işte mesela malik olduğunuza dair belgeler yanınızdadır. Şak diye çıkarırsınız hakime. Aa dersiniz bakın malik olduğum ortada gibi. O zaman dinlenebilir. O da şart değil ama dinlenebilir. Onun dışında üstün hak karineleri dinlenmiyor. Yani gasp eden gasp ettiğini geri vermekle mükellef. Bunu bu şekilde söyleyelim. Ama alttaki cümleyi sakın yabana atmayın. Sorularda geliyor. O an ispat edilebilir olduğu sürece, hani ben en azından şuraya çok kısa şöyle yazayım. O an ispatı başka yazayım.
O an ispatı başka yazayım. Şu cümleye istinaden söylüyorum. O da bu şekilde e, aklınızın bir köşesinde durmuş olsun sevgili arkadaşlar. Ve bu e, konunun, bu bölümün sonuncusu da arkadaşlar, yani bu dersin son bölümünde müdahalenin men edilmesi davasını konuşalım. Bu da saldırı altındaki ancak zilyetli elinden koparılmayan zilyedin tecavüzün bertarafını talep etmesi durumudur. Yani sonuçta burada zilyetliği saldırı altında, tamam yukarıda olduğu gibi, gaspta olduğu gibi fiilen koparılmıyor ama sonuçta bu tecavüzün bertarafını talep ediyor burada. Şimdi yukarıda da örneğini verdim. Tarla üzerine bırakılmış bir şeyden bahsetmiştim. Büyük bir tır mesela, mesela yanaşmış oraya bırakmış gibi örneğin. Davacı kim? Zilyetliğine tecavüz edilmekte olan zilyet bu davayı açar. Bu çok kolay ya. Bunda yine hiçbir şey yok arkadaşlar. Bakın zilyetliğine tecavüz edilmekte olan zilyet. Hali hazırda zilyet koparılmadı. Önceki zilyet kavramı geçmiyor burada. Bu açar. E kime açar? E zilyetliğe hali hazırda kim tecavüz ediyorsa, kim saldırıyorsa ona açar. <laughs> Çok net yani. A B'ye açar ya, bu kadar. A gasp şey gasp eden diyorum. A zilyetliğine tecavüz edilen, B de zilyetliğe tecavüz eden. Bu kadar. A B'ye açar. Peki ispata bakın. Üstün hak iddialarının yine önemi yok. Burada hiç önemi yok. Yani gasp mesela yukarıdaki davada hani neydi? İşte derhal ispatı mümkün olursa dinlenebilir diyordu ya. Burada hiçbir önemi yok arkadaşlar. Burada haklılığın ispat boyutu yok. Üstün hak iddiası dinlenmiyor. Saldırıya derhal son verilmesi gerekiyor burada. Mahkemeler kişinin sadece gerçekten zilyet olduğunu tespit etmekle tecavüzü bertaraf kararı alıyorlar ve saldırıyı men ediyorlar. Yani bunun ispatı da kolay yöntem olarak. Sadece mahkemeye gerçekten o anda hali hazırda asıl zilyet olduğunu, kişinin gerçekten zilyet olduğunu ispat etmesi yeter. Zilyet olduğunu ispat edecek yani. Ben zilyetim. Bu saldırıda açık açık bir tecavüzdür. Bunun ispatını gerçekleştiriyor. Hak düşürücü süre aynı, değişmiyor demiştim. Burada da iki ay, bir yıl, saldırının üzerinden toplamda bir yıl geçmekle hak düşürücü süre olduğunu unutmayınız. Düşüyor ama bunu ne zaman öğreniyorsanız siz, yani bu saldırı fiilinin veya gasp fiilinin aynı olduğu için değiştirmiyorum kelimeleri, öğrenilmesinden başlayarak iki ay içerisinde açabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi zilyetliğimizi yaklaşık herhalde yirmi iki yirmi üç dakika içerisinde nasıl koruyacağımızı görmüş olduk. Bir sonraki derste eşya hakkında görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.